Ben seni çok seviyorum.
Seviyormuş. Duy beni zalim İstanbul, ablam beni seviyormuş. Kimsenin beni sevdiği yok. Herkesin göz bebeği sensin. Annemin,
Niye ablanı getirmedin? Nerede benim Cemre'm?
Civan'ın,
Sen bana bakma, ilk değil bu.
Agah Bey'in, Cenk'in,
Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu.
Nedim'in.
Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu.
Ya o yarım akıllı Damla'nın bile en sevdiği kişi sensin. Herkesin kahraman olmak için yarıştığı o prenses sensin.
Ben sonbaharım, döktüm son yaprak bu.
Ceren kim ki? Ceren kim ki ya? Gitme Cenk.
Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni.
Cenk, Cenk lütfen. Gitme. Gitme ya, gitme, gitme.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Ceren öldü mü, kaldı mı?
Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Mutlu mu, mutsuz mu? Bir derdi var mı, yok mu?
Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni.
Çok canım acıyor.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Kimin umrunda?
Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi.
Kimsenin umrunda değil, hele senin.
Sen de git, unut beni.
Abla senin hiç umrunda değil.